Merhaba, birçok kişi bize videoların ortasındaki bölümleri nasıl silebileceğini sordu. Bugün sana bunu nasıl yapabileceğini göstereceğim. Ama lütfen önce kanalımıza abone ol. Bildiğin gibi, iPhone veya iPad'in galeri uygulamasında videoyu düzenlemeye çalıştığında sadece başlangıç ve son kısımları kesebiliyorsun. Peki ortadaki bölümleri nasıl silebilirsin? Çok basit. Bunu CapCut uygulaması ile yapacağız. Ekranda gördüğün bu uygulama tamamen ücretsizdir ve ister iPhone, ister iPad, ister başka bir akıllı telefon kullan, hepsinde aynı şekilde çalışır. Uygulamayı açıyoruz, yeni projeye dokunuyoruz ve düzenlemek istediğimiz videoyu seçiyoruz. Diyelim ki bu videoyu seçeceğiz. Ortadaki kısmı silmek için önce silmek istediğimiz bölümün başlangıcına gidiyoruz. Sol alttaki düzenle seçeneğine dokunuyoruz ve ardından böl yani split seçeneğine basıyoruz. Gördüğün gibi video o noktadan ikiye ayrıldı. Şimdi silmek istediğimiz kısmın sonuna gidiyoruz ve yine split yapıyoruz. Böylece ortadaki bölüm ayrılmış oluyor. Şimdi bu orta kısmı seçip sil seçeneğine dokunuyoruz. Gördüğün gibi bölüm kaldırıldı ve video birleştirildi. İşlem bittiğinde sağ üst köşedeki dışa aktar seçeneğine dokunarak videoyu kaydediyoruz. Ayrıca CapCut filigranını da kolayca kaldırabilirsin. İşte bu kadar. Başka bir sorunun olursa yorumlara yazmaktan çekinme.